Sayın Başkan, hayatın her alanında sözde değil özde eşitlik diyerek 8 Mart'ta birlikte dayanışmayla yaşasın kadın mücadelesi diyorum. Değerli Başkan, değerli milletvekilleri, 2020 yılında engelliler için araç değerleme oranı 303 bin lira seviyesindeyken 2020 yılında 330 bin lira seviyesine gelmiştir. Ancak bir yılda araç fiyatlarındaki %200'ün üstündeki fiyat artışı ve ÖTV artışı dikkate alınmamıştır. Maddi durumu araç alımına el vermeyen engelli kardeşlerimiz zaten hiçbir şekilde bu hakkını kullanamamaktadır. Yurttaş kendisine tanınan bu hakkı imkanı ve ihtiyacı dahilinde suistimal etmeden en iyi şekilde değerlendirmek istemekte oldukça haklıdır. Aracı 5 yıl süreyle kullanmak zorundadır. Şayet bu konuda bir suistimal var ise bunun denetim ve tatbikini yapmak devletin sorumluluğundadır. Vergi ve ÖTV artışıyla engellilerin hakkını elinden almaya çalışmak kabul edilemez. Engellilere engel çıkaran